Ne yemeli, ne içmeli, vücuda gerekenleri bilmeli, öğrenmeli, bilinçli beslenmeli.
Süt, muhallebi, peyniri, ayran, yoğurt ve sütlacı bilmeli, güçlendirir kemikleri, dişleri.
Büyüsün diye bizi günde 3-4 defa bu gruptan yemeli, gece sütü içmeli.
Fasulye, mercimek, nohut.
Et, balık, hindi ve tavuk yemeli,
seçmemeli, severek tüketmeli.
Köftelerin adedine bir porsiyondur demeli, etlerin miktarını hep böyle düşünmeli.
Günde 2-3 köfte kadar etlerden tüketmeli. Haftada 3-4 adet yumurta da yemeli.
Bütün taze sebzelerle, bütün taze meyveler ne güzel kalabalık, mutlu aile gibiler. Sebze meyveyi bol yerim, vücuda posa yüklerim, mideden bağırsaktan çok da rahat ederim.
Vitaminin C'sinden, kimi zengin A'sından, mineralden posadan zengin olmak istersen günde 5 kez ye, ye bu gruptan, hasta olma soğuktan.
Pilav, kuskus, makarnayı, ekmek, börek ve çöreği bilmeli, öğrenmeli, ne kadar tüketmeli.
Tahılları çok severim, baklagildir sık tercihim. Haftada 3-4 defa severek tüketirim.
Buğday, çavdar, yulaf, mısır, şehriye pirinç, yufka, bulgur, ekmek, börek, makarna, çörek, tahıl grubudur bilmeli. Her öğünde bu gruptan yemeli. Hem büyütür, geliştirir, hücrelerde yenilenir, siniriyle sindirim sistemi tazelenir.
Ayırt etmeden yiyelim besinleri, sağlıklı olmak için terk etme hiçbirini.